Arkadaşlar benim fotoğrafımı çekmiş, görüyor musunuz? Bakın bu benim. Bakın üstünde beyaz tişört var. Bakın görüyor musunuz? Hatta kamera falan var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben şu an video çekiyorum ya. Benim fotoğrafımı çekmiş evin içinde. Arkadaşlar görüyor musunuz? Koyun shaun exe evime gelmiş. Arkadaşlar şuna bakın, tam karşımda. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar başıma inanılmaz bir olay geldi. Koyun shaun exe bana WhatsApp'tan böyle bir mesaj attı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Koyun Shaun'u bilmeyenler için fotoğrafını yanıma koyuyorum. Arkadaşlar bunu herkes zaten çizgi filmini izlemiştir. Bugün bana WhatsApp'tan böyle bir mesaj yazmış. Bugün Shaun'la WhatsApp'tan konuşacağız. Video başlamadan önce aşağı taraftan videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Yoruma herkes koyun shaun yazsın. Koyun shaun yazan herkese kalp atıyorum. O zaman hızlıca video başlıyoruz. Evet arkadaşlar bakın ben şimdi profil resmini açacağım. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar ko koyun shaun exe. Şu an zaten profil resminde görüyorsunuz arkadaşlar. Bildiğiniz koyun. Bunu zaten çizgi filmini izleyenler bilir. Ben de bayağıdır izledim. Ben de bayağı küçükken izliyordum. Evet arkadaşlar bize ne yazmış? Onur ben Onur ben koyun shaun exe numaranı buldum ve evine geleceğim. Hey orada mısın? Evet ama numaramı nereden buldun? Nereden buldun? Arkadaşlar bu numaramı nereden bulmuş bilmiyorum ama koyun shaun exe bu bildiğiniz. Bakın profil resmine de girdim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu bildiğiniz koyun shaun exe bize neden yazmış bilmiyorum. Ha sonra cevap verdin Onur yazdı. Ne var? Ne var? Numaramı nereden buldun? Nereden buldun? Senin numaranı bulmak hiç de kolay olmadı yazdı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Nereden buldun? Nereden buldun? Söyle. Nereden buldun? Söyle. Çok çok yerde aradım. Neden numaramı arıyorsun? Neden numaramı arıyorsun? Çok kişiye sordum ama sonunda buldum. Arkadaşlar bu benim numaramı ne yapacak bilmiyorum ama bu bildiğiniz koyun shaun exe. Bakın profil resmini tekrardan göstereceğim. Arkadaşlar bu çizgi filmi izleyenler zaten bilir. Ben de küçükken izliyordum. Seninle bir işim var, onu halledeceğiz. Ben seni çok izliyordum televizyonda, televizyonda, televizyonda. Çok güzel bir çizgi filmsin. Çok güzel bir çizgi filmsin. Çizgi filmsin. Çizgi filmsin. Gecenin bu saatinde neden yazdın? Gecenin bu saatinde neden yazdın? Arkadaşlar koyun shaun exe bu saatte bize neden yazmış olabilir? Hemen bir yorumlara yazın. Acaba bizimle ne işi var? Öyle mi yazdı? Gülücük attı. Sen iyi biri değil misin? İyi biri değil misin? Değil misin? Lan bu iyi biri değil mi yoksa arkadaşlar? Bu koyun shaun exe iyi biri değil mi? Ben de seni çok seviyorum demek. Ben de seni çok se ben de seni çok seviyorum demek. Bak numaranı buldum. Evine geleceğim. Evime mi? Evime neden geliyorsun? Evime neden geliyorsun? Neden? Lan bu evime neden geliyor? Ben benim nasıl biri olduğumu göreceksin evine gelince. Evet, evine geleceğim. Evime, evime gelme. Hayır gelme. Hayır gelme. Neden geliyorsun? Ne alaka? Sen çiftlikte yaşamıyor musun? Çiftlikte yaşamıyor musun? Arkadaşlar koyun shaun exe çiftlikte yaşıyor. Bildiğiniz koyunlar çiftlikte yaşamaz mı? Bu da çiftlikte yaşıyor. Hatta çizgi filmde de çiftlikte yaşıyor. Bu neden benim evime gelmek istiyor anlamadım ki. Gelemez miyim yoksa? Geleceğim diyor.
Seninle önemli konuşacaklarım var. Ne konuşacaksın benimle? Ne konuşacaksın benle? Ne konuşacaksın benle? Konuş hadi. Ben sana yakınım şu an. Yakın mısın? Geliyorum hatta. Lan evimi nereden biliyorsun? Lan evimi? Lan evimi nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Yalan at. Geliyorum hatta yoldayım yazdı arkadaşlar, şaka gibi. Bana yan, bana bir yanlış yaptın. Ne yanlışı? Ben seni sadece televizyonda izledim. Sadece televizyonda izledim. Onun cezasını çekeceksin Onur yazdı. Arkadaşlar ben ne yaptım buna? Ne yaptım buna? Evime geldiğini nereden anlarım? Nereden anlarım? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi diyor ki senin peşini bırakmayacağım Onur. Yandın sen diyor. Arkadaşlar acaba bu evime geldiğini nasıl kanıtlayabilir? Lan arkadaşlar benim videomu çekmiş. Oha! Arkadaşlar şuna bakın. Videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Size çok önemli bir duyurum var. Artık canlı yayınlara başlayacağız. Ve canlı yayında her gün Minecraft oynayacağız. BİGOLİVE adlı uygulamada her gün canlı yayındayız arkadaşlar. Ve o canlı yayınlarda her gün Minecraft oynuyoruz. Ve canlı yayınımıza gelen herkese de ödüller kazandırıyoruz. Siz de kesinlikle açıklama kısmındaki linke tıklayarak BİGOLİVE uygulamasını indirmeyi unutmayın. Uygulamayı indirdikten sonra uygulamanın içine girip Onur Umur diye beni arattığınız zaman benim profilimi göreceksiniz. Oradan beni mutlaka takip etmeyi unutmayın. Takip edin ki ben canlı yayın açtığımda size bildirim gelsin. Yani mutlaka aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten uygulamayı indirmeyi unutmayın. E, uygulamayı indirdikten sonra da zaten Onur Umur yazarak beni bulabilirsiniz. Aşağı taraftan mutlaka uygulamayı indirip canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Cidden canlı yayınlarımız çok eğlenceli geçiyor ve canlı yayınımıza gelen herkese hediyeler kazandırıyoruz. O zaman videoya devam ediyoruz. Benim videomu, lan benim fotoğrafımı çekmiş. Lan bu nerede? Evin içine girmiş arkadaşlar. Oha! Benim fotoğrafımı nasıl çektin? Arkadaşlar benim fotoğrafımı çekmiş, görüyor musunuz? Bakın bu benim. Bakın üstümde beyaz tişört var. Bakın görüyor musunuz? Hatta kamera falan var, görüyor musunuz arkadaşlar? Ben şu an video çekiyorum ya. Benim fotoğrafımı çekmiş evin içinden. Lan benim, beni nereden gördü bu? Arkadaşlar evin içinde en yakın zamanda arayacağız. Bekleyin. Arkadaşlar hala mesaj atıyor bakın. Sana demiştim Onur, beni ciddiye alman gerekirdi. Şaka yapmıyorum. Evimden, evimden hemen git. Hemen git. Hemen git. Yoksa seni keserim. Tamam mı? Tamam mı? Seni keserim. Keserim. Arkadaşlar bak diyor ki şu an seni görüyorum Onur, sana çok yakınım. Gitmezsem ne olur öyle mi yazdı? Bekliyorum yazdı. Şuna bakın arkadaşlar, evin içinde bana fotoğraf attı. Bakın bu benim fotoğrafım. Bakın koltuğum bile aynı, görüyor musunuz? Benim koltuğumun fotoğrafı bak. Beni resmen çekip attı. Yani bu benim gizlice evime girmiş. Benden korkmuyor musun hala? Hayır.
Korkmuyorum lan. Korkmuyorum lan. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Bak evine kadar geldim diyor. Hemen evimden hemen evimden git. Yoksa bıçak alır seni keserim. Hadi bakalım arkadaşlar. Bıçak alır seni keserim yazdım. Onu tehdit ettim. Bakalım ne yazacak? <gasps> Bak yine fotoğrafımı çekti attı. Arkadaşlar lan yine mi çektin? Lan yine mi çektin? Arkadaşlar fotoğrafımı çekip bana yaptı. Bakın şuna bakın. Bakın bu benim fotoğrafım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın tam böyle yaparken benim fotoğrafımı çekmiş. Nereden çekti bilmiyorum ama bu odanın içinden içine girip benim fotoğrafımı çekmiş. Şu an göremiyorum arkadaşlar. Şu an koyun Shaun'u göremiyorum. İşim bitti Onur yazdı. Bekle sen. Bekle sen şimdi. Hemen evin içini arayacağım. Evin içini arayacağım. Bekle sen. Bekle. Seni bulup öldüreceğim. Bulup öldüreceğim. Arkadaşlar acilen evin içini aramam lazım. Çünkü bu gördüğünüz gibi evin içinde bana fotoğraf falan atmış. Eğer Koyun Shaun'la daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Şu anda videoyu durdurun ve aşağı taraftan hemen beğenin. Beni bulamazsın ki yazdı. Neden? Sen görünmez misin? Görünmez misin? Arkadaşlar yoksa bu koyun görün görünmez mi? Bu koyun Shaun görünmez özelliği mi var yoksa? Evet arkadaşlar bakalım yazacak şu an. Senden hızlıyım yazdı. Bekle sen. Bekle sen şimdi. Evin içini arayacağım. Bekle sen. Bekle sen. İşin bitti. Seni ifşalayacağım. İfşalayacağım. Evet arkadaşlar seni ifşalayacağım yazdım şöyle. Ve ona mesajımı attım. Arkadaşlar şimdi evin içini arayacağız. Çünkü bu koyun Shaun her an evin içinde olabilir. Zaten bana attığı fotoğrafları zaten bakın görüyor musunuz? Bakın ilk attığı fotoğraf bu. Gördüğünüz gibi evimin içine girip bana böyle bir fotoğraf atmış. Bakın zaten görüyorsunuz. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Evin içinde bunu gizlice arayacağız. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi koyun Shaun Exe'yi gördüğünüz gibi görüntülü arıyorum arkadaşlar. Şu an zaten benim de görüntümü yan tarafta görüyorsunuz. Bakalım arkadaşlar görüntülü aramamızı açacak mı? Şöyle arkadaşlar zaten beni de zaten burada görüyorsunuz. Bakalım görüntülü aramamızı açacaklar mı açmayacaklar mı? Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şöyle arkadaşlar biraz kendime yaklaştırayım. Gecenin bu arada tam on ikisini arıyorum arkadaşlar. Tam gece on iki olmak üzere. Bir dakika sonra on iki olacak. Bakalım bu koyun Shaun Exe bizim görüntülü aramamızı açacak mı? Şöyle bekletiyorum arkadaşlar. Hala çalıyor gördüğünüz gibi halen açmadı arkadaşlar. Tekrardan geri ara butonuna bastım. Tekrardan aradım. Pes etmek yok. Açana kadar arayacağız arkadaşlar. Şöyle tutuyorum kendime. Zaten beni de burada görüyorsunuz. Arkadaşlar açarlarsa zaten direkt yüzünü göreceksiniz. Bakalım bu cidden koyun Shaun Exe mi? Bizimle konuşan kişi cidden koyun Shaun mu? Ona bakacağız arkadaşlar. Şu an çalıyor gördüğünüz gibi şöyle. Hep kendi görüntümü görüyorum burada da arkadaşlar. Açsa da direkt onun bir koyun Shaun Exe'nin görüntüsünü görsek. Ama ne yazık ki açmıyor arkadaşlar. Evet. Şöyle biraz daha bekletiyorum. Şöyle tutayım kendime. Bu açmayacak gibi arkadaşlar. Evet açmadı. Tekrardan şöyle yapıyorum. Evet. Bu üçüncü aramamız oldu arkadaşlar. Üç tur arıyoruz. Halen gördüğünüz gibi açmadı.
Çalıyor bakın, çalıyor. Halen çalıyor. Çalıyor arkadaşlar, halen açmıyor. Oh arkadaşlar. Lan koyun shaun exe. Arkadaşlar bakın. Koyun shaun exe görüyor musunuz? Lan. Oha. Tipine bakın arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Koyun. Kapat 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 kapat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi görüntülü aramamızı açtı. Lan sesler geliyor. Arkadaşlar. Lan. Lan bu, bu kim? Bu kim? Şuna bakın. Oğlum. Arkadaşlar görüyor musunuz? Koyun shaun exe evime gelmiş. Arkadaşlar şuna bakın, tam karşımda. Oha. Oğlum ne yapacağım ben, ne yapacağım? Gitti. Gitti arkadaşlar. Oha. Daha yeni bu camın buradaydı. Gitti, kayboldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Koyun shaun exe gitti. Bakın daha yeni tam buradaydı, gördünüz mü? Nereye gitti lan bu? Bir dakika aşağılara bakalım mı? Arkadaşlar gitmiş. Bakın hiçbir yerde yok. Oha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koyun shaun exe daha yeni bu cama geldi gördüğünüz gibi. Yani bildiğiniz evimin içine tamamen girdi. Arkadaşlar ben kaydı burada kapatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bakın tam buradaydı. Evet arkadaşlar, videonun başında yapmış olduğum gibi biliyorsunuz ki artık canlı yayınlara başlıyoruz ve mutlaka BİGOLİVE uygulamasını indirmeyi unutmayın. Açıklama kısmında BİGOLİVE uygulamasının linkini bırakacağım. Linki tıklayarak telefonunuza mutlaka uygulamayı indirin. Ve indirdikten sonra arkadaşlar arama kısmına Onur Umur yazın. Hatta şurada benim ismim çıkmıştır. İsmimi aratarak benim profilimi mutlaka takip etmeyi unutmayın. Takip ettikten sonra arkadaşlar orada benim profilimi göreceksiniz. Orada her gün canlı yayındayız arkadaşlar ve canlı yayında en çok da Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Minecraft'ı siz de çok seviyorsunuz, ben de çok seviyorum. O yüzden durmadan Minecraft oynuyoruz ve canlı yayınlarımıza gelen herkese ödüller kazandırıyoruz. Yani siz de mutlaka aşağıdan telefonunuza BİGOLİVE uygulamasını indirmeyi unutmayın. Linkini açıklama kısmına koyuyorum. Linke tıklayarak hemen BİGOLİVE uygulamasını indirebilirsiniz. Şimdiden indirenler yorumlara indirdim yazsın. Ben de onlara hemen bir kalp atayım. Bakalım kimler uygulamayı indirmiş, kimler indirmemiş. İndirenler yoruma indirdim yazsın ve beni takip edenler de mutlaka takip ettim yazsın. Evet arkadaşlar, linki tıklayarak uygulamayı mutlaka indirmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Beni orada yalnız mutlaka bırakmayın. Arkadaşlar beni orada yalnız bırakmayın. Mutlaka uygulamayı indirip canlı yayınlara gelin. Evet arkadaşlar, uygulamayı mutlaka indirin ve ben orada sakın ama sakın yalnız beni bırakmayın arkadaşlar. Çünkü orada da sizin yardımınıza ihtiyacım var. Yani O F C ailesinin orada da yardımına ihtiyacım var. Mutlaka O F C ailesi olarak BİGOLİVE uygulamasını indirip canlı yayınlarımıza gelmeyi unutmayalım arkadaşlar. Çünkü canlı yayında hep sizin istediğiniz oyunları oynuyorum. Sizin istediğiniz oyunlarda Minecraft falan oluyor. Ve hep Minecraft oynuyoruz ve canlı yayınlarımıza gelenlere bonus ödüller kazandırıyoruz arkadaşlar. Yani ben kazandırıyorum ve siz de bu şekilde kazanmış oluyorsunuz. Evet, mutlaka BİGOLİVE uygulamasını aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linkten mutlaka indirmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi oraya bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.